Lezzet, sarımsak tozu, soğan tozu, maydanoz.
Sesler için kusura bakmayın.
Fesleğen. Fesleğen de var.
Ya hile var bak demiştim ya.
Biber var. Düzgün miktarda
Ya bana böyle karakterler çıkarmayın abi.
Ateşimizi yaktık ve Montumu çıkarıyorum.
Al işte şampiyon, ben şimdi ne yapacağım?
İşler iyice ciddileşiyor. Bekleyecek vaktimiz yok. Abim Big Rich barbeküyü iyi biliyor ve bugün bana desteğe geldi.
Al işte. Al işte abi, al işte.
Ateş olan yerden duman çıkar. Ve ben Brooklyn'li olduğum için ateşten hiç korkmuyorum.
Ben size bu oyunda hile var demiştim.
Bilmem anlatabildim mi? Hickory Stick'tekiler geleneksel diliklenmiş etli sandviçlerini yapıyor.
Rezil olacağım bunun yüzünden şimdi ya.
Ekmeğin üstüne diliklenmiş omuz etini koyup yanına da mayonezli lahana salatası yapıyorlar.
Oğlum bak. Bana hileyle gelme. Okey, bana hileyle gel.
Kemikleri ayrılmış etimiz var burada.
Topu gördünüz mü? İçimden geçti.
Yaklaşık üç üç buçuk kilo kadar.
Ama ama o kadar zıplıyorum ya.
Hickory Stick özel sosuyla baharatlayacağız. İçinde soğan tozu, sarımsak tozu, karabiber, tuz, maydanoz ve birkaç gizli malzeme daha var.
Ben bu turu alamayacağım arkadaşlar. Rezil oldum. Oğlum hileyle gelme bana bak. Hileyle gelme bana.
sekiz on saat boyunca tütsülenmeye bırakacağız.
Linda ve Scott eti tam pişene kadar tütsülüyorlar.
Bak git.
Ama benim farklı planlarım var. Vay canına, bu harika görünüyor.
Git başkasının oyna bak, ben sana göre biri değilim.
Çok iyi. Louisiana'da bunu tamamen tütsülüyorlar.
Az bomba kullanıyor.
Peki ya ben asla.
Oğlum sen kimsin lan?
Ağır ateşte pişmeli. Birçok barbekü şefi etini doğrudan tütsü fırınına atıyor ama benim gizli silahım ağır ateşte pişmiş olması.
Sen kimsin oğlum?
Beyaz sirkemizi ekleyeceğiz. Tavuk suyu ve son olaraksa meyan tadını vermesi için anason koyacağız. Tatlı, İtalyanlara özgü. Tamam mı? Eti tütsü fırınında ağır ateşte pişirerek kemikten ayrılacak ve ağızda eriyecek dokuya getiriyor.
Oğlum hileyi kapat gel bak.
Şimdi de bunu fırına kaldırıyoruz.
Arkadaşlar nelerle uğraştığımı görüyorsunuz değil mi?
Eğer bunu açık bırakırsak pişmesi için gerekli sıcaklığa erişemez.
Bak hiç süper güç kullanmıyorum bile daha.
Doğrudan fırına atıyoruz.
Adam adil olsun diye.
Scott etimizi fırına attığına göre meşhur barbekü sosumuzu yapabiliriz.
Hayır hayır. Abi onun ben iki olsam ne olacak?
Ketçapla başlıyoruz. Sosumuzu sevelim.
Gol atsam ne olacak?
Sonra elma sirkesi, esmer şeker ve beyaz şeker, karabiber, mısır şurubu, toz tahta, soğan tozu ve Worcester.
O zaten yeniyor daha çoktan. Gördüğünüz gibi ben böyle bir hile görmedim hayatımda. Karakterim bile daha doğru düzgün zıplamıyor. Neyse bay bay.